Yani sizler de görüyor ve izliyorsunuzdur muhakkak ama gerçekten büyük bir değişim bekleyen bir kitleyle karşı karşıyayız. Müthiş bir değişim rüzgarı var. Söylediğiniz gibi bunu çok rahat söyleyenler var. Çoğunluğu da söyleyemeyenler var. Burada e, tahmin edilemeyecek ve edilemeyen e, iki siyasi parti olacak oylarının. E, yani kamuoyu araştırmaları ve yorumcuların. Bunların bir tanesi AK Parti, diğeri İYİ Parti. AK Parti'nin düşüşünü e, tahmin edemeyecekler. İYİ Parti'nin de yükselişindeki çıkacak olduğu noktayı tahmin edemeyecekler. Çünkü bu arada sıkışmış bir seçmen var. Sıkışmış bir seçmen var. E, ve bu seçmen e, sandıkta, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi, o iradesini sandıkta koyacak. Söyleyemiyor, rahat ifade edemiyor. Biz çok e, hem bölgeyle ilgili çok güzel çalışmalar da yaptık. Mesela e, Türkiye genelinde anket şirketleri bin beş yüz, iki bin, bin yedi yüz denekle Türkiye ortalaması veriyor. Biz Trabzon'u iki bin, iki bin beş yüz denekle birebir çalıştık. Telefonla değil. Yani e, isim sormuyoruz, T C sormuyoruz, telefon numarası almıyoruz sokakta. Yani böyle yani organik çıksın sonuç diye yani. İnsan özgürce ifadesi, ifade edebilsin diye hiçbir bilgisini alınmadan yaptığımız neticelerde e, biz Trabzon'da ikinci partiyiz. E, AK Parti'nin de ciddi bir e, düşüş içerisinde olduğunu gördük. Yani elli altılardan e, aşağı yukarı yirmiye yakın bir puan düştüğünü gördük. E, burada da ben iki gündür hem geldiğimde de bugünkü ziyaretlerde de söylüyorum. Biz hazırlandık, idmanlıyız, maça çıktık. E, neticede de üç golle, üç vekili en az alarak Trabzon'u yüksek sayıda Trabzon'da şey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek istiyoruz. Kupayı da orada kaldıracağız inşallah diyoruz. E tabii ben iş dünyasından geliyorum her şeyden önce. Yani orada e, iş dünyasındaki e, ailemle birlikte elde etmiş olduğumuz başarıyı şimdi e, siyasete e, taşımaya çalışıyoruz. İnşallah orada da başarılı olacağız. E, tabii Trabzon'un bugün yine konusu oldu bunun. Trabzon'un dört bakanı mı var, Trabzonlu dört bakan mı var e, mevzusu oldu. E, yani Trabzon'un dört bakanı var ama e, bu da söyleniyor, yaygın bir şekilde söyleniyor. Ama e, bakan arkadaşlarımız sadece Trabzon, yani Ankara'dan Trabzon'a bakmışlar. Yani o bakanlığı yapamamışlar yani. Sadece o bakanlar Trabzon'a bakmışlar uzak. Her seçim döneminde e, vaatler ortaya konuluyor.
Evet.
Yani bence e, yani ben hemşerilerimin e, duygularıyla oynuyorlar. E, yani her seçim döneminde e, aynı vaatlerin tekrar ediliyor oluşu.
Ee, bir sonraki seçimde onun yanına bir vaat daha konuluyor olması. Yani e, ben bunu hemşerilerimizin görüp e, artık e, bu seçimde e, yani evet bak bunları kaç seçimdir söylüyorsunuz, yine e, tekrar ediyorsunuz sö- e, söyleye diyeceklerini ve e, o söylediklerinin de yapılmamasının neticesinde sandıkta irade göstereceklerine inanıyorum. Burada Genel Başkanımızı da hakkını teslim etmek lazım. Yani daha önceden de siyaset yaptık e, geçmiş siyasi partimizde. Ama e, İYİ Parti iki bin on yedide kurduğumuzda, yirmi beş Ekim iki bin on yedide kurduk. Genel Başkanımız o gün o yağmurlu havada e, koltukları eskitmeyeceğiz, topukları eskiteceğiz demişti. Ben e, son beş yıl, son beş yıl hiçbir siyasi partinin bu kadar eforlu çalıştığını görmedim, duymadım, e, izlemedim yani. Türkiye'yi Genel Başkanımız sadece iki kere tur attı. Ve sadece ilçeleri, yani il değil yani. En az yanında üç dört tane de ilçesi var her gittiği ili. Yani ben dedim ki yani diğer siyasi partilerde siyaset yapmak kolaymış yani. Burada biz parti beş yıl olmuş kuralı, altıncı yıla gidiyoruz. Biz altı yıldır koşturuyoruz. altı yıl gece gündüz koşturuyoruz. Genel başkan uçakla biz karadan, o oradan geliyor, arabalan biz uçakla filan. Ve kadrolarla birlikte yani. Milletvekili adayı arkadaşlarım, şey, milletvekili arkadaşlarımız, genel idare kurulu arkadaşlarımız, divan kurulu arkadaşlarımız hep beraber. İl ilçe teşkilatlarımız, meclis üyelerimiz. Yani e, bir seferberlik halinde çalıştık. Mesela İstanbul ve Konya'ya e, işte o devam edecekti. Sonra işte <clears throat> araya başka programlar girdi. Eş zamanlı bir ile e, mesela İstanbul'da iki gün bir program yaptık mesela. Bütün milletvekilleri ve e, başkanlık divanı, genel idare kurulu üyesi arkadaşlarla. otuz dört ilçesi var. Mesela ben Bayrampaşa'daydım. Aynı anda e, şehre bastık yani hep beraber. Bütün ilçesine gittik, işte oranın işte önemli işte basın, yayın, işte e, muhtarlıkları, işte sivil toplum örgütleri filan, sanayicileri, iş adamları filan. Yani kendimize bir şey bulduk yani insanlara anlatmak için. Daha doğrusu genel başkanımız da bizi oturtmadı yani. Bir de şöyle düşünüyorsunuz. Şimdi genel başkanımız e, hiç ihtiyacı yokken e, gerçekten bu millete umut oldu, ışık oldu. Yani gerçekten ülkeye bir güneş gibi doğdu. E, yani buna ihtiyacı yoktu. E, evinde oturup dinlenebilirdi, istirahat edebilirdi, babaannelik yapabilirdi. Ama o milletin dertleriyle e, dertlendi ve o sorumluluğu aldı. Yani yaşadığımız bu son süreçte de verdiği kararların e, hepsinde o milletin sorumluluğu vardı.
Yani e, gerçekten ülke siyasetine e, yön verdi. Farklı bir siyasi hava yarattı. E şimdi siz e, Genel Başkanımız e, o yaşta kadın haliyle o mücadeleyi verirken e, siz oturamıyorsunuz zaten. İster istemez oturamıyorsunuz yani. O zaman yola koyuluyorsunuz. Yani e, büyük bir emek var. Yani e, gelinen noktada her başarının arkasında e, bir başarı öyküsü ve hikayesi olur. Hikayesi olmayan hiçbir şey başarılı olamaz. Yani eğer bir başarı varsa arkasında muhakkak bir hikayesi olması lazım. Bu kurumun da muhakkak arkada e, bir hikayesi vardır. Siz kısmen değindiniz ama onun daha detaylanmış hali de vardır.
Çok çok tabii tabii çok çok detaylı.
Onun için bizim hareketimizin de bir e, öyküsü, bir hikayesi var. E, başarısı da buradan geliyor. Bunu da Allah nasip edecek. Hep beraber göreceğiz. on dört Mayıs akşamı taçlandıracağız.